Tarihin en gizemli yapılarından Göbekli Tepe'de arkeologlar yine şaşırtıcı bir keşfe imza attı. Bu kadim tapınakta taşlara işlenmiş insan kafası tasvirleri bulundu. Ama işin ilginç yanı bu taşlardaki kafaların gerçek insan kalıntılarıyla birebir örtüşmesi. 12 bin yıl önce yaşamış atalarımız ölümü nasıl algılıyordu? Bu kafatasları neden bu kadar özenle işlendi? Belki de onlar için ölüm sadece bir son değil, kutsal bir geçiş töreniydi. Göbekli Tepe'nin taş ustaları sevdiklerinin hatırasını yaşatmak için benzersiz bir yöntem bulmuştu. Her bir taş işlemede kaybettikleri insanların yüz hatlarını ölümsüzleştirdiler. Bu, belki de insanlık tarihinin ilk portre sanatıydı. Bu keşif, atalarımızın sanıldığından çok daha gelişmiş bir manevi dünyaya sahip olduğunu gösteriyor. Göbekli Tepe hala bizlere sırlarını fısıldamaya devam ediyor. Arkeoloji dünyasının bu büyüleyici keşiflerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.